Herkese merhaba. Bu videomuzda Facebook'ta sizi kim engellemiş basit bir şekilde öğrenebilirsiniz. Yapmanız gerekenler şu. Hemen Facebook'unuzun giriş yaptıktan sonra Facebook'unuzun sağ üstteki ok ikonuna klikliyorsunuz. Buradan ayarlar kısmını seçiyorsunuz açılan pencereden. Soldaki engelleme sekmesini seçiyorsunuz. Kullanıcıları engelle kısmına sizi kimi engelleyip engellemediğini öğrenebilirsiniz. Buraya sadece adını soyadını yazıp engelle demeniz yeterli. Örneğin ben test amacıyla Alper Kaya adlı arkadaşım bizi engellemişti. Şimdi bunu görelim. Engelle diyorum. Alper Kaya yazdıktan sonra engelle diyorum. Evet, Alper Kaya adlı arkadaşım beni Facebook'tan engellemişti. Şimdi bunu kliklediğimde eğer beni olmayan bir sayfaya götürüyorsa %99 bu arkadaşım beni engellemiş anlamına geliyor. Hemen sağ klikleyip yeni sekmede aç diyelim. Evet, görüldüğü gibi üzgünüz, bu sayfaya ulaşılmıyor. Tıkladığım bağlantı bozuk olabilir veya sayfa kaldırılmış olabilir uyarısı geldi. Aslında böyle bir sayfa var. Alper Kaya adlı bir sayfamız var. Beni engellediği için bu şekilde görünüyor. Siz de eğer sizi kim engellemiş öğrenmek istiyorsanız adını soyadını buraya yazın. Engelle deyin. Açılan pencerede doğrudan kimse onu bulun ve klikleyin. Yeni pencerede bu şekilde bir sayfa geliyorsa %99 sizi engellemiş olduğu sonucuna varıyoruz. Eğer engellemeseydi bizi kendi profil sayfasına götürecekti. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Facebook'ta engelleyenleri görme olayı bu şekilde. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.